Erkekler neden sikmez?
<laughs> Hadi.
Yavşak olduğunu anlar, sikmez ama bakıp 31 çeker. Çok param varsa seni sikmez. Sana vereceği parayla senden borç alıp gider karıya. Onu siker. İşim var der. Yine karıya gider, siker. Ondan sonra kız otoban gibidir der. İkinci köprüden gider, yine seni sikmez.
Ay kanka.
Yani ondan sonra böyle yani. Yarram sen de oku amına koyayım piç.
Erkek neden sikmez? Konuşmayı bilmezsin. Senle konuşmaz, sikmez. Hasta olmana gerek yok. Hasta fark etmiyor. Hasta eder seni yine sikmez. İçki içmişsindir. Spermle alkol midede birbirine karışmasın diye sikmez. Ay kanka unuttum galiba.
Ay unut oğlum, ne olacak?
Ay ben müziğe tutuldum da müzik yok. <laughs> Vallahi. Olaya bak.
Oku bakayım.
Vallahi. Ramazan ayındadır. Oruçludur, sikmez.
Aynen. İftarda sikebilir belki.
Amın faraş gibi, götün kürek gibidir, sikmez.
Aynen.
Yani <laughs> şey yapmaz. <laughs> Ay kanka.
Ojen yoktur sikmez falan. Ne alaka amına koyayım?
Sikmez de sikmez.
Ay sikmez de sikmez.
Tamam sikmez sikmez de sikmez.
İçirmezsin sikmez.
Sikmiyorsa sikmiyor. Sana ne amına koyayım? Yarrak onun değil mi?
Aynen yani aynen.
Yani bizi siker seni sikmez.
Yani abi. Yani abi. Öyle şey yapman lazım.
Yok lan bu nasıl falan.
Allah. Hayır. Yarram biraz da sen çıksana videoya.
Aynen öyle.
Buna koydum onu oğlum.
Çıkayım mı ayol?
Çık.
Çıkayım mı?
Videoya çık.
Tamam gel.
Dur çık.
Kayıp düşme ama.
Heh.
<laughs> Lan sen tamam dur orada dur.
Tamam ben tamam o zaman hacı.
Ha?
Sen al yarram hangisi?
Bunu mu okuyacağım ben? Tamam.
Hayır hacı bunu amına koyayım.
<laughs> Tamam kanka.
Evet.
Neden sikmez?
Ben de bilmiyorum.
A'dan gelmiştir sikmez. Boxer'ı yoktur. Üçgen don giymiştir. Utanır sikmez. Yani sikmez. Bir şey diyemezsin. Kondomu yoktur. AIDS korkusundan sikmeyebilir. Tamam mı? O var. Belki de elit erkektir. Her ama girmiyor. Herkesin girdiğine girmiyor. Sikmez. Samanyolu TV'yi izlemiştir. Allah korkusuyla sikmez.
Aynen.
<laughs> Sikmez de sikmez kanka ya.
Sikmez hacı. Hacı o Samanyolu maddesi harbiden etkili çünkü ruhlar alemi falan acayip korkutuyor insanı yani.
Yarrak bizim.
Ruhunu siker seni sikmez yani hacı o.
Tabii ya. Karısını aldatıyor, felç oluyor.
Ya hacı işte o zaman aynen amına koyayım ya.
Ben de olacağım bilsem sikmem. Ay müzik de çok hoş lan.
Yani iyi ki hacı erkekler neden siker biliyor musun?
Ama kanka neden siker onu da şey yap.
İbnelik yaparsın, hayatını siker. Kral olursun, tahtını siker. Oyuncu olursun, filmlerini siker. Filmlerini sikerim lan. Terk edersin, elini siker. Yani bu kadar. Bir anatomi.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben çok ağır şeyler düşünüyorum kardeşim. Sana gıcık olur, hunharca siker. Aldatırsın, ananı bile siker. Seni babasıyla tanıştırır, babasıyla birlikte siker sonra. Azdırırsın siker. Son olarak da kankalarınla seni bir kavanoza koyar, kıpırdayanı siker. Bu kadar
Aynen öyle.
Biraz ben konuş.
benim diyeceklerim.
Hacı sen de neden siker?
Sen de gel.
Sen neden sikersin onu bir açıkla bak.
Gel Muti.
Bir kızı neden sikersin hacı? Neden sikilesi bir kız? Ver hacı.
Şey yapın.
Evet hacı.
Götünle uzlaşamaz, belini siker. Kaza yaparsın, ölünü siker. Seni boşaltır sonra dölünü siker. Filmlerini siktikten sonra rolünü siker. Çok bugün anlamlı bir şiir oldu bu. Bugün.
Evet. Bir de şöyle bir şey demek istiyorum. Arpa eken buğday biçemez.
Niye?
Çünkü biçerse sikemez. <laughs>
<laughs> Ya neden şey yapmaz?
Çünkü katran olur mu hiç şeker, cinsini siktim cinsine çeker.
Neden?
Oo.
Evet. İşte.
Benim lafımdı lan.
Çok.
Tamam. Kapatayım mı? Ne yapayım?
Dur dur, isim verelim, isim.
İsim.
Ha.
Ben Eray Bulut.
Tarık Bozkurt.
Şöyle.